Galatasaray başlıyor. Dünyanın en büyük maçlarından biri de. Çoğuç hareketli üçüncüsüne geldi. Hakan Baltan'a ceza alındı. Bir an bana çok Fatih Hoca ile Alex işte. Orta içeriye doğru. Kazım vuruyor. Son anda tutan diyor Selçuk İnan girdi araya. Şimdi Elmander. Yohan Elmander. sahada hemen Baroş var. Çapraz koşuyor. Onun boşaltı alana doğru gidiyor. Elmander açısını düzeltti. Elmander. Karıştan dönüyor. Bir vuruş daha yine Volta. Johan Elmander, bir amaçlı gol pozisyonu dışarıya. Elmander, Ebu Eta destek verdi. Eban Ali Ebu geçti, vurdu ve gol! Eban Ali Ebu Galatasaray 1, Fenerbahçe 0. Fabio Milika. ortaladı. Bilkaya gelmeden müdahale var. Elvanların müdahalesi. Şimdi Gökhan. Gökhan aldı. Geçti rakibini. Gökhan son çizgi orta. Bilika. Karambol var. Bilika bıraktı. Yomo. Minosan stop. Stop vurdu direkten. Stop da onları kontrol ediyor. Şimdi Selçuk penaltı noktasına doğru. Melo. Stone önüne doğru. Miroslav Stone. Alex ve gol. Fark iki iniyor. Alex de Souza. Murat 90 dakikayı bitiriyor. Ve Galatasaray Süper Lig'de tam 1319 gün sonra Fenerbahçe'ye karşı kazanıyor.